Beni dinleyen arkadaşım, sen nazara inanır mısın? Buna nazar diyebilirsin. Daha sonra kötü bakışlar diyebilirsin. Kötü enerji diyebilirsin. Hangisine inanırsan inan. Ben bir örnek vereyim. Tabi bunları hepsini hayatımda yaşadığım için sana anlatıyorum. Tabi sen de yaşamış olabilirsin. Beni o zaman iyi dinle. Nerede ne yapmamız gerekiyor bunu da anlatmam gerekiyor sana. Şimdi bir olay yaşadık. Örnek sen bir tane araba alacaksın veya evleneceksin veya bir ev alacaksın, iş yeri alacaksın ve bunun örneklerini ço- çoğaltabilirsin. Şimdi birilerine söylüyorsun. İşte bunu alacağım diyorsun. Daha sonra bakıyorsun ki üzerinde bir ağırlık oluşuyor. Eve gidince başın ağrıyor. Daha sonra alacaktın fakat alamıyorsun. Belki başkasına satmış o evi, ev alacaksan. Veya daha sonra vazgeçiyorsun. Umudun kesiliyor, enerjin bitiyor. Bakıyorsun ki Allah Allah bana ne oldu ki diyorsun. Anlam veremiyorsun ve bu hadiseler devam ediyor. Şimdi sen bir bayanı sev, se- bu da örnek. Bayanı seviyorsun ve bu bayanın reklamını yapıyorsun. Bakın böyle bir bayanla görüşüyorum diyorsun. Daha sonra da mantıksız, yani her şey çok güzel giderken bir anda bakıyorsun ki soğumuşsunuz, birbirinden ayrılmışsınız ve evliliğiniz de olmuyor. Birleşemiyorsunuz. Ve bunun örneklerini çok çoğaltabilirsin. Ben e, bunu gördüm. Başımda geçtiği için söylüyorum. Bunların hepsinin nedeni nazar oluyor. Ha ben her şeyi nazara döndürmüyorum. Nazarlan, nazar psikolojisine girmeni istemiyorum. Çünkü en baş, ayağına bir taş değse hemen nazara bağlarsın. Bu değil. Ha burada kötü bakışı olabilir. Kö- her insan kötü bakışı yoktur. İyi insanlar sana gıpta ederler. Derler ki tebrikler, böyle güzel latife kelimeleri söylerler. Pozitif bakarlar. Ama bazı insanlar var ya, bunu da yaşadım. Bazı insanlar gözleriyle insanları eritirler. Yani o olay olacaksa da olmuyor. Ha burada bunu anlatmak istiyorum. Bir iş yapacağınız zaman kalbinize saklayın. Belki zor oluyor, doğru. Kalbinize saklayın. Ha illa paylaşmak istiyorsan, fikir almak istiyorsan, içini dökmek istiyorsan böyle kötü gözlü, enerjisi düşük, kıskanç kalp taşıyan insanlar var ya, onlardan uzak durmanızı, açıklamamanızı tavsiye ederim. Böyle şeffaf olan, pozitif olan insanlarla onların nazarı veya bakışı kötü, kötü seni etkilemeyecek. Sen onu anlarsın. Hangisinin hangi kim baktığını, nasıl baktığını bilirsin. Onun için bir olay o bir olaya adım atıyorsan o olay olabilmesi için, rahatça olması için herkese her şeyi paylaşma. Paylaşacağın insanı çok iyi tercih et, çok iyi süz, çok iyi bil. Ondan sonra paylaş. Yoksa yapacağın iş